Şimdi biraz geriye yaslanın, bizi çok iyi dinleyebileceğiniz bir pozisyon alın. Çünkü çok önemli konuları tartışacağız. Türkiye'nin geleceğiyle ilgili hayati bir meseleyi masaya yatırıyoruz burada. Aslında uzunca bir süredir Bloomberg H T ekranlarında savuna geldiğimiz bir tezin hayata geçtiğine dair önemli bir duyumu burada açıklayacağız size. Türkiye yakın bir zamanda ya da uzak bir vadede bilinmez ama umarız yakın bir vadede olur. Türkiye bir Bilişim Bakanlığı'na kavuşacak ya da kavuşmalı, temenni bu yönde. Zira bu yönde çok ciddi çalışmalar var. Bunları konuşacağımız çok önemli iki isim var stüdyomuzda. AK Parti Bolu Milletvekili ve Sanayi Ticaret Enerji Tabii Kaynaklar Bilgi ve Teknoloji Komisyonu üyesi Ali Ercoşkun. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk.
Ve ikinci şapkasıyla aynı zamanda konuk ediyoruz. Bloomberg H T Genel Yayın Yönetmeni, aynı zamanda MOBİSAD Genel Başkanı Profesör Doktor Kerem Alkin bizimle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ali Bey ile başlayalım hocam. Siz e, teknik boyutunu daha iyi biliyorsunuz. Ali Bey e, politik boyutuyla ilgili de bilgi verecek. Zira e, siyasi iktidarın ne düşündüğünü merak ediyoruz bu konuda. Şimdi Türkiye evet gerçekten bir Bilişim Bakanlığı'na sahip olmalı. Zira Bilişim Bakanlığı ayrı bir antite durumuna geldi. Dünyanın her yerinde ülkeler bir Bilişim Bakanlığı kuruyorlar. Tıpkı işte Su İşleri Bakanlığı gibi son ihdas edilen e, kabinede olduğu gibi benzeri bir durumun aslında bilişimde de olması gerektiğini düşünüyoruz. Nasıl yapmalı ve nereden başlamalı? Önüm, çok e, güçlü bir raporunuz var önümde. Yaklaşık iki yüz küsur sayfa. Bize biraz Bilişim Bakanlığı ile ilgili oluşum çalışmalarını anlatmanızı istiyoruz.
Tabii. Öncelikle teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Daha sonra da Bloomberg H T'nin üçüncü yaşını da kutluyorum bütün çalışanlarıyla birlikte.
Yaşını. Çok teşekkürler.
İnşallah nice yaşlara hep birlikte başarılı bir şekilde ulaşırız. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bütün partilerin e, üye verdiği Meclis Bilişim ve İnternet Araştırma Komisyonu'nun çalışmalarını geçtiğimiz dönem içinde tamamladık. Ve bu çalışmalarda e, netice itibariyle bin yüz kırk sayfalık bir rapor ortaya çıkarttık. Bilişimin önemi, sıkıntıları, dertleri, e, fırsatları, riskleri ve aynı şekilde internete erişimin, internetin kendi içerisinde barındırdığı fırsatları ve riskleri değerlendirerek geleceğe dair bir vizyon ortaya koyabilme adına bazı tavsiye kararları da içeren bir rapor yayınlamış olduk. Bunu geçtiğimiz günlerde Meclis Başkanlığı'na sunduk ve kamuoyuyla da çeşitli vesilelerle paylaşıyoruz. Tabii bin yüz kırk sayfalık bir rapor, oldukça içerik geniş bir rapor. Fakat bunu özetleyerek yüz elli sekiz tane de öneri oluşturduk.
Ortaya koydunuz. Evet.
Ortaya koyduk. Bu öneriler içerisinde bilişim tarafı, internet tarafı, işin siber güvenlik tarafı, dijital oyun tarafı veya hukuksal anlamdaki altyapıları da içeren çok oldukça geniş kapsamlı bir rapordu tabii bu. Ama burada en çarpıcı önerilerimizden bir tanesi bahsettiğiniz gibi bir Bilişim Bakanlığı'na Türkiye'nin kavuşması veya ulaşması.
Ee, Sayın Ercoşkun, burada şöyle bir konuyu biraz evvel içeride sohbette e, birlikte konuştuk. bin sekiz yüz doksan dokuz, bin dokuz yüz diyelim. O tarihlerde bir ülkenin Sanayi Bakanlığı konuşmasının heyecanı ve vizyonu ne ise muhtemelen yirmi birinci yüzyılda e, Bilişim Bakanlığı gibi bir bakanlığın oluşturulmasının heyecanı ve vizyonu herhalde aynı olsa gerek. Sizin orada çok güzel ve önemli tespitleriniz vardı. E, o zihinsel dönüşüm ne anlam ifade ediyor? E, onu da ben izninizle e, araya katmak istedim.
Evet. Teşekkür ederim. Tabii dediğiniz gibi bin dokuz yüzlerde bir ülke için, bir ülkenin geleceği için Sanayi Bakanlığı ne anlam ifade ediyorsa aslında şu anda da Bilişim Bakanlığı bir ülkenin geleceği, gelişimi, değişimi için e, o kadar içinde hatta daha fazla e, önemler içeriyor. Dolayısıyla şu anda e, bütün sektörlerin altyapısında bilişimin ne kadar önemli olduğunu düşünürsek ve bu altyapı üzerine tesis edilebileceğini düşünürsek e, tüm iş ve işlemlerin, dolayısıyla sadece bir bakanlık e, değil, bunun hatta bir başbakan yardımcılığı e, nezdinde dizayn edilerek tüm bakanlıkların koordinesi, koordine edilmesi anlamında hayata geçmesi de Türkiye'nin belki de ihtiyacı olan bu paradigma değişiminin, tırnak içinde söylüyorum bunu, bu paradigma değişiminin bir başlangıcı, bir altyapısı olabilir. Çünkü gerçekten çağ değişti, bilişim çağındayız. E, fakat henüz daha kafalar değişmedi. Yani dolayısıyla bunu bir e, negatif bir unsur olarak da söylemiyorum. Yani e, bu değişen çağa ayak uydurabilme adına insanların çok çabuk değişemediğinin bilincinde olarak bunun daha da hızlandırılması anlamında bir adım atılması lazım. Dolayısıyla bizim bir zihniyet değişimine, bir yapı değişimine ihtiyacımız var. Aslında en zoru da bu. Çünkü bu paradigma değişimini hayata geçirebildiğimiz takdirde ondan sonra e, Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedefleri, iki bin yetmiş bir hedeflerine ulaşma noktasında çok daha hızlı hareket edebilme kabiliyetine de sahip olabiliriz. Çünkü e, biz İşte ihracatımızı otuz altı milyar dolardan aldık, yüz elli milyar dolarlar seviyesine taşıdık. Bu daha nereye gidebilir? Ne kadar e, ileriye gidebilir? Daha iyi domates üreterek veya daha iyi kot dikerek bunu yapabilir miyiz?
Yapamayız bunu tabii. Hayır.
Dolayısıyla biz e, daha da ileriyi eğer hedefliyorsak tüm ülke olarak, Türkiye olarak bu paradigma değişikliğine ihtiyacımız var. Ve bunu da e, sadece yeni yetişen neslin değişimi olarak değil, aynı zamanda belli yaşın üstündeki nesli de hedefleyerek topyekün gerçekleştirmek durumundayız.
Peki Kerem Hocam, size soracağım. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de üniversitelerin, e, TÜBİTAK'ın ve pek çok kamu kuruluşunun bünyesinde teknokentler var. Her biri kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Aslında bunları e, olumluyoruz. Yani e, bu tür çalışmaların artmasını, teknokentlerin artmasını. Ama galiba biraz önce Ali Bey'in de belirttiği gibi eğer bir başbakan yardımcısının koordinasyonunda bir bilişim bakanlığı oluşturulması halinde belki bu teknokentlerin daha koordineli, daha korelatif bir şekilde çalışma imkanı olacak. Ne yapmak lazım diye soruyorum size.
Şimdi e, her şeyden evvel AK Parti'nin aslında beceri açısından şöyle enteresan bir özelliği var. E, lütfen siyaset içinde olan bir e, ve çok deneyimi olan bir kişi olarak Sayın Ali Ercoşkun beni doğrulasınlar. Eskiden e, genellikle e, bir zihinsel dönüşüm aşağıdan yukarı doğru hareket ederdi Türkiye'de. Fakat şimdi olay tam tersine. E, bakanlarımız yirmi birinci yüzyılın neredeyse iki bin otuzunu yaşıyor. E, ve onlar iki bin otuzu yaşarken aşağıya doğru e, belki de henüz yirminci yüzyılın sonuna doğru gelmiş olan bir geniş alanı yirmi birinci yüzyıla ta- taşımaya çalışıyorlar. Yani bakanlarımız aslında öncülük ediyor. Sayın Binali Yıldırım, Sayın Nihat Ergün başta olmak üzere böyle bir tablomuz var. Şimdi buradan hareketle e, burada nasıl bir zihinsel dönüşüm gerekiyor? Sayın Ali Ercoşkun e, sanıyorum araştırma komisyonunun e, bakanlık ve bakanlık olamıyorsa bile ne tür e, formülü olabilecek? Ben kısaca şunu ifade edeyim. Geldiğimiz nokta bazı gerekçelerle kısmen Silikon Vadisi anlayışının da belki misyonunu tamamladığı bir döneme de e, işaret ediyor. Bu vesileyle piyasa ya da genel anlamda bilişim sektörü e, ya da bilgi teknoloji ve iletişim sektörü şunu konuşuyor. Acaba Türkiye'de bu sektör e, desteklenmesi ve kurgulanması anlamında teknoparklardan da öteye bütün Türkiye'nin bu sektörle ilgili olarak adeta bir serbest bölge olarak ilan edildiği ve herkes herkesin bu bilişim sektöründe yatırım yapması koşuluyla yatırımı yaptığı mahalle, sokak ne olursa olsun desteklendiği yeni bir kurgu. Bilmiyorum Sayın Başkan ne der?
Evet.
Yani ben hemen bunları dinlerken sizden e, zihnimden şu geçti. Bu yüz elli sekiz tane öneriden bir tanesi bir Ar-Ge çalışmasının bir kişi bile olsa, bir kişiyle bile yapılsa desteklenmesi gerektiği noktasında bir önerimiz oldu. Çünkü bildiğiniz gibi Ar-Ge'ye ciddi destekler var şu anda. Çeşitli bakanlıkların sağlamış olduğu ama bunun belli bir sayıdan fazla personel çalıştırılması halinde geçerli olduğunu gördük biz bu e, raporu hazırlarken.
Evet.
Ama bilişimde e, on beş yaşındaki bir çocuğun bir dünyadaki birçok sanayi devini geride bırakabilecek bir potansiyele ulaştığını düşünürseniz eğer, e, aynen aynen dediğiniz gibi, dolayısıyla bizim bilişimde Ar-Ge'yi belli sayılarla sınırlamamız çok anlamsız bir hale geliyor.
Facebook'ları, Microsoft'ları, efendime söyleyeyim Apple'ları, şunları bunları düşündüğümüzde
O zaman biz bilişimde Ar-Ge'nin bir kişiyle bile yapılabileceğini gördüğümüz için raporumuza bir kişilik Ar-Ge çalışmasının bile devletin kurumları tarafından desteklenmesi gerektiğini söyledik.
desteklenmesi.
Çünkü aslında ben sektörün içinden gelen birisiyim. Yani bin dokuz yüz doksan ikide iş hayatına başlayan, üniversite eğitimini de bu konuda alan birisiyim. Dolayısıyla son yirmi beş yirmi altı yılını Türkiye'nin e, hafızasını tutan, bilişim tarafında hafızasını tutan insanlardan birisi olarak bu araştırma komisyonu faaliyetinde şunu gördüm. Benim daha önce hiç haberim olmayan e, resmi kurumların olduğunu gördüm. Bu şu demek oluyor, bilişimle ilgili kaç tane kurum var dediğiniz zaman e, aslında sayamayacağımız kadar kurum var ve bunlar dağınık bir yapı içerisinde. Tabii ki Ulaştırma Bakanlığı bünyesinde yapılan çalışmaların çok ciddi bir fonksiyonu var, artısı var sektörün önünü, Türkiye'nin önünü açma anlamında. Bilim Sanayi Bakanlığı'nda da aynı şekilde ama Kalkınma Bakanlığı bünyesinde bile bilişimle alakalı bölümler var. TÜBİTAK vesaire bunlar zaten bağımsız, yarı bağımsız kuruluşlar olarak devam ediyor. Fakat e, baktığınız zaman bana sorarsanız Türkiye'nin önünü açan en önemli adımlardan birisi nedir diye ben Telekom'un özelleştirmesini söylerim. Çünkü e, Telekom özelleştikten sonra e, tüm kurum ve kuruluşlara vermiş olduğu altyapı hizmetlerinin dünya standartlarını yakalamasıyla beraber e, ciddi bir rekabet edebilme şansını yakaladı firmalar.
Evet, oradaki regülasyon görevi çok önemlidir.
E, dolayısıyla bizim burada bütün bu kurum ve kuruluşların e, tamamının koordine edileceği bir yapıya ihtiyacımız var. Ama yapılanları da tabii göz ardı etmememiz gerekir.
Evet. Kerem Hocam size soracağım. Aslında Ali Bey de devam edebilir. Ee, yirminci yüzyılda biliyorsunuz dünya otomotiv e, sanayi üzerinden yükseldi. Yani işte bak, bakıyorsunuz Amerika'ya General Motors, Almanya'ya bakıyorsunuz B M W yani Bavaria Motor Company. Ee, Uzak Doğu'ya bakıyorsunuz işte Honda'sı, Toyota'sı, Hyundai geliyor. Şimdi yirmi birinci yüzyıla bakıyoruz. İşte Google'lar, Microsoft'lar, Apple'lar var. Her ne kadar bu son birkaç günlük borsa operasyonlarıyla Apple e, kürsüsünü e, ExxonMobil'e kaptırdıysa da o geçici bir kaptırma.
Evet.
Emin olun bir süre sonra Apple yine hak ettiği yeri bulacaktır. Hatta ExxonMobil'in o yerlere ulaşmasına imkan yok. Bütün bunlara baktığınızda gerçekten bilişim e, göstere göstere geliyor ve bizim ona karşı çok ciddi bir atak yapmamız lazım. İşte o atağı acaba nasıl fitilleyebiliriz diye sormak istiyorum.
Şimdi Sayın Ali Ercoşkun biraz evvel içerideki sohbetimizde, ki ben hemen izninizle pası kendisine atacağım. E, o kadar güzel bir nokta ifade etti ki sanayileşmede gereken sermaye birikiminin kaldıraç gücü çok fazlaydı. Türkiye Osmanlı'dan Cumhuriyet'e sanayileşmeye birazcık da belki bu tasarruf ve sermaye yetersizliğiyle geç başladı ama mükemmel bir şekilde de birçok ülkeyle arayı kapattı. Fakat bilişim alanı sanayideki o büyük devrimsel yatırım süreciyle karşılaştırdığınız zaman kaldıraçı çok daha kolay olan bir süreç. Yani o kadar büyük sermaye, yani bilişim yani e, Ali sen de biliyorsun hikayeleri. Adamlar resmen Amerika Birleşik Devletleri'nde sakin bir mahallede e, bir e, e, affedersin garajın içerisinden e, başlıyorlar.
Evet.
Üç tane gencin zaten sermayesi ne olacak? Ama oradan e, biliyorsun milyar dolarlık şirketler çıktı. Hani bu perspektiften bakıldığında Sayın Ali, Ali Ercoşkun'un altını çizdiği çok önemli bir husus var. E, e, gerçekten sermaye yeterliliği açısından bakıldığında bilişim sektörünün kaldıraçı inanılmaz. Bilmiyorum ne dersiniz Sayın Başkan?
Evet. Yani örneklersek dediğiniz gibi bin dokuz yüzlerde bir sanayi, bir fabrika kurabilmek için çok ciddi bir sermaye birikimine ihtiyaç vardı. Yani cebinizde paranız varsa, ciddi bir sermaye oluşturmuşsanız ancak bunu yapabilirdiniz. Ve bu sayede de aslında sermaye birikiminin oluştur olduğu ülkeler bu devrimi gerçekleştirebildiler. Ama şu anda bilişim devrimi için para gerekmiyor. Sadece akıl gerekiyor. Yani e, gençlerin önünü açmak gerekiyor.
Gençlerin önünü açmak gerekiyor.
Bu paradigma değişiminden zaten kastettiğimiz de bu. Bu akıllı çocukların e, desteklenmesi, önlerinin açılması e, on beş yaşında bir çocuğun milyar dolarlık şirket kurabilmesinin önünü açıyor aslında. Dolayısıyla bizim şu anda e, çok ciddi paralar yatırıp çok ciddi işte e, altyapılar oluşturmamıza gerek yok. Önemli olan bizim bunları yapabilecek potansiyellerin önündeki e, bariyerleri, ufak tefek bariyerleri, öyle büyük bariyerler de değil bunlar. Bunları kaldırmak ve ondan sonra Türkiye'nin gelişiminin daha da hızlandığını hep birlikte zevkle görmek.
Hocam ilave edeceğiniz bir şey var galiba.
Şöyle e, ben Sayın Ali Ercoşkun'dan e, Araştırma Komisyonu'nun çalışması olarak e, Bilişim Bakanlığı neden Türkiye için gerekli? E, peki o bir formül olarak olamazsa o zaman Bilişim Ajansı, o da olamıyorsa peki o zaman mevcut bakanlıklarımız bu sürecin harekete geçmesi adına nasıl yeniden yapılandırılabilir? Belki çok önemli mesajlar verecekler.
Tabii şimdi burada biz e, Öncelikle şunu memnuniyetle ifade etmek lazım. Biz bu raporu İktidar Partisi'nden milletvekili arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, B D P, bütün buradan katılan milletvekili arkadaşlarımızla birlikte hazırladık ve e, hep birlikte ortaklaşa imza koyduk.
Tam destek var değil mi rapora?
Yani hiç kimse evet bu benim görüşlerimi yansıtmıyor, şurada yanlışlık var, burada eksiklik var demedi. Herkes pozitif bir e, duyguyla Türkiye'nin geleceğine katkı vermek amacıyla e, ortaklaşa hazırladığımız bir rapor oldu. Bu çok memnuniyet verici. Bu raporun da e, tek bir maddeyle sınırlanması mümkün değil. Yani biz burada mümkünse Başbakanlık Yardımcılığı, değilse Bilişim Bakanlığı diyoruz ama Sayın Başbakanımızın da bildiğiniz gibi e, bakanlık sayısının fazlalığıyla alakalı bazı tespitleri veya görüşleri de var.
Evet.
Dolayısıyla birkaç alternatif önerimiz var. E, bir tanesi dediğiniz gibi bir bilişim ajansı kurulması. Mevcut değişik özerk ajanslara e, örnek alarak e,
Başbakanlık Yatırım Tanıtım ve Destek Ajansı gibi ki çok büyük
Gibi, evet.
ajansı gibi, evet, bu şekilde bir ajans kurulmasını öneriyoruz.
iş yapıyor.
Eğer bu ajans da söz konusu olmazsa o zaman Ulaştırma Denizcilik e, Haberleşme Bakanlığı ile Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yeniden yapılandırılmasını da tavsiye ediyoruz. Dolayısıyla bizim her halükarda bunlardan birisinin veya birkaç tanesinin hayata geçmesiyle alakalı önerilerimiz söz konusu. Devam önerilerimiz de var. Mesela bildiğiniz gibi biraz önce Ali Bey anons ederken Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu üyesi olarak söyledi.
Evet.
Meclis çatısı altında biz bir ihtisas komisyonu, yani Bilişim İhtisas Komisyonu oluşmasını da öneriyoruz.
Dönüşebilmeliyiz.
Yani bu da e, bir tavsiye.
Konular direkt oraya gelsin.
E, tabii burada değerlendirilsin ve tek başına bir ihtisas komisyonu olsun. Bu kadar geniş konuların ayrı ayrı değerlendirileceği değil. Ama bu tabii ne kadar efektif olur, meclis çatısı altında ne kadar e, yansıması olur, meclis başkanlığı nasıl bakar buna, henüz o anlamda verilmiş bir karar da yok. Ama bizler bunları evet. öneri olarak oluşturup e, karar verici mekanizmaların önüne sunmak durumundayız.
Buyurun hocam.
Ali Çağatay, senin e, reel sektörün nabzını tutan ana haber bültenin Türkiye'de şöhret biliyorsun. E, dolayısıyla da bu söz konusu yayınlarda e, reel sektörün birbirinden önemli kuruluşlarının başkanları ve temsilcileri geldikleri zaman e, hatırlayacaksındır.
Estağfurullah.
Avrupa Birliği müktesebatı nedeniyle sıkıntı oluşturan konuda Sayın Başbakanımızın net bir direktifi oldu. Kamu ihalelerinde e, biraz daha yerli malların na öncelik verilmesi noktasında her gelen sektör de sana e, bu konuyu ifade ediyor.
Kullanılması. Dert yanıyor, evet.
E, Araştırma Komisyonu'nun bununla ilgili de çok çok önemli bir hususu var. Sayın Başbakan'ın bu konuda altını ısrarla çizdiği hassasiyet çerçevesinde kamu ihalelerinde yazılım ve donanım olarak bilişim sektöründe yerli üretimin e, desteklenmesi, bilmiyorum Sayın Ali Ercoşkun ne derler?
Evet.
Yerli üretim, hatta yerli ürün. Yani yerli ürün daha önemli. Çünkü parçaların hani getirilip burada bir montajca tabi tutulmasıyla birlikte yerli üretim gerçekleşebilir. Ama burada inovasyona dayalı bir e, yerli ürün oluşturmak ki e, kamuoyunda yaygın şekliyle bilinen dört artı dört artı dört neticesinde e, bununla birlikte gerçekleşecek olan Fatih projesinde bildiğiniz gibi özellikle dağıtılacak tabletlerin yerli üretim e, halinde olabilmesi için bazı değişiklikler yaptık biz meclisteki komisyonda. Yani yerli ürünü önceleyen, yerli ürünü teşvik eden, hatta fiyat anlamında da e, bazı noktalarda farklılığı kabul eden, evet, yani olabildiği kadar e, parça oranı ne kadar yüksek olursa o kadar fazla destek görecek e, bir yerli ürün e, teşviki söz konusu olacak.
Yani içindeki ithal parça oranı anlamında mı?
Bunu da mevcut ihale kanunu çerçevesinde yapabilmek mümkün olmadığı için bu kanunda da bir değişiklik yaptık ki böyle bir sanayi de oluşsun Türkiye'de, oluşabilsin. Çünkü bunu yapmazsanız eğer, tamamen dışa bağımlı olarak hareket ederseniz bahsettiğimiz ayaklardan birisinde eksiklik olur. Yani biz bu ürünleri oluşturmamız lazım.
Evet. Şimdi bu e, raporunuzda çok mufassal, çok kapsamlı bir rapor. O raporda değindiğiniz hususlardan bir tanesi de çok önemli. Kişisel verilerin korunması hakkındaki yasa. Biliyorsunuz bu Türkiye yaklaşık on yıldır bu yasayı çıkarmaya çalışıyor. Son yıllarda, son birkaç ayda hız kazandı. Hatta hocam hatırlarsınız Bilgi Üniversitesi'nde e, bu komisyonda görev yapan bir e, doçent arkadaşımızı çağırmıştık.
Leyla Keser Hoca ve Serhat Özören'i de burada da ağırladık.
Leyla Hanım'ı, evet. Evet. Evet, Leyla Keser çok güzel anlatmıştı. Şimdi bu yasa çıkmazsa şayet, diyor ki Leyla Hanım, örneğin Türkiye'de bir girişimci, genç bir arkadaşımız Google'a bir program yazdı ve satmak istedi. Google diyormuş ki dur kardeşim bir dakika, senin ülkende henüz kişisel verilerin korunması ile ilgili yasa yok. Ben senin şeyin yazılımını hiç şey yerine koymuyorum. Dolayısıyla bizim yazılımcılarımız, bizim gençlerimiz aslında bugüne kadar ürettiklerini satamamak, icra edememek ve dışarıya pazarlayamamak gibi çok ciddi bir problemle yüz yüzeler. Acaba bu yasa çıktığı zaman nasıl bir tablo ortaya çıkacak ve bir de ne zaman çıkacak onu merak ediyorum.
Şimdi tabii biz bunların bir an önce gelmesi noktasında ciddi gayret sarf ediyoruz.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz gündem çok hızlı değişiyor, anlık bazı meseleler gündeme gelebiliyor ama olabildiği kadar çabuk gündeme gelmesi noktasında bir gayretimiz var. Özellikle geçtiğimiz sene hazırlamış olduğumuz elektronik ticaretle alakalı ve izinsiz yollanan S M S'ler ve e-mailler, elektronik postalarla alakalı düzenlemeyi içeren kanun inşallah önümüzdeki günlerde çok kısa bir süre içerisinde meclis gündemine gelecek. Ve bundan sonra da bahsettiğiniz noktalarda bazı gelişmeler olacak. Yalnız bu sadece tabii kanun anlamında da değil. Mesela bir yazılım, ihraç edilen bir yazılım bir sanayi ürünü olarak kabul edilmiyordu geçmişte.
Tabii.
Yapılan uygulamalarda ama Ekonomi Bakanlığı bünyesinde yapılan bir değişiklikle hemen hiçbir yasal düzenlemeye gerek kalmadan bakanlık bünyesinde bunların artık sanayi ürünü olarak kabul edilebilmesi, dolayısıyla ihracatla alakalı da ciddi teşvikler verilebilmesi hemen hayata geçti.
Patent uygulamalarıyla, evet.
Yani çok kısa e, noktalarda da bunlar e, bizim bu tavsiye kararlarımızın da etkisiyle bazı adımlar atılabilir. İlla meclisten bir yasal düzenleme geçmesi de gerekmez.
Evet. Hocam son üç dakikamı son sözü size vereyim. Ali Bey e, e, yani varsa sözü tabii ilave edebilir.
Ee,
Evet. E, şunu merak ediyorum. Siz e, üniversitede gençlere sesleniyorsunuz ve gençlere umut aşılıyorsunuz doğal olarak. Şunu diyebilir miyiz? Yani e, bilişim sektörüne e, eğitim e, için gelen çocuklara özellikle ya da bilişim sektörünü seçmeleri için ilave bazı sebepler yaratıyor Türkiye. Artık o noktaya doğru gidiyoruz. O sebeple bilişim sektörüne yönelsinler. Dolayısıyla önleri açık diyebilir miyiz?
yani Bakanlar Kurulu'nda konunun kabullenilişi, Sayın Ali Ercoşkun'un biraz evvel araştırma komisyonunda şu anda birçok konuda farklı farklı ciddi siyasi tartışmalar içerisinde bile olsalar dört ayrı partinin oy birliğiyle bu komisyon raporunu kabul etmeleri gibi bir perspektiften baktığımızda bilişim sektörünün büyük hareket kazanması adına e, bence burada ciddi bir konsensüs, ciddi bir uzlaşı var.
Bir araya gelip
Bu da sektör için büyük bir şans. Tekrar ediyorum, e, bir zamanlar aşağıdan yukarı çalışan süreç tam tersine, yani ben kendim gözümle görüyorum, Sayın Bakan Binali Yıldırım'a ve Sayın Bakan Nihat Ergün'e ekipleri resmen bu büyük dönüşümü gerçekleştirmek adına zor yetişiyorlar. E, B T K'nın, B İ T'in bu konudaki çabalarını, Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu'nun e, yasal altyapı anlamındaki büyük başarılarını çok dikkatle e, takip ediyoruz. Belki bu noktada Sayın Ali Ercoşkun'a son söz olarak e, şu bir de vergilendirme meselesini açmak lazım.
evet,
Çünkü e, öğrencilere gelecekte bu sektörde büyük bir çıkış yapabilmelerini ifade edebilmemiz için bir de bunun önündeki yasa, e, şu vergi meselesinin açılması lazım.
vergi altyapısını anlatmak lazım.
Sayın Ali Ercoşkun'la biraz evvel içeride yine sohbet ederken basılı kitapta yüzde sekiz K D V, basılmayan ve kağıtla tüketmeyen internet medyası niye yüzde on sekiz? Ben bunu anlamıyorum.
Evet. Olacak şey değil.
E, belki e, komisyon raporunda da bununla ilgili bir şey vardır.
Peki efendim. Son söz sizin. Buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii internet dediğiniz zaman aslında internet üzerindeki fırsatları düşündüğünüzde yani kitaptaki yüzde sekiz K D V'nin ben de bu komisyona kadar internet medyasında yüzde on sekiz olduğunu bilmiyordum. Yani açıkçası benim de şaşırdığım bir nokta. Dolayısıyla önerilerimizden bir tanesi de bu rakamın düşmesi. Yani yüzde on sekiz K D V'nin yüzde sekize, hatta belki daha aşağılara düşmesi. Tabii Maliye Bakanlığı anlamında bir teknik bir konu, bu çalışma yapılabilir. Ama şunu söylemek lazım, o kadar geniş bir konudan bahsediyoruz ki ve Türkiye'nin önünde yapılması gereken o kadar çok şey var ki, yani elektronik ticaretin daha yeni e, bir kanuna tabi olacağını düşünürsek, ihtisas mahkemelerinin kurulmasından siber suçlarla alakalı hakim ve savcı yetiştirilmesine kadar, hatta bilişim ve elektronik haberleşme hukukuna dair bağımsız bir bilim dalı kurulmasına kadar, e, bunun sağlık boyutunu düşünerek internet bağımlılığının toplum sağlığına, hatta kişisel sağlığa etkilerine kadar konu çok geniş, teferruatlı incelenmesi gereken ve herkesin de kendi uzmanlık alanında bilgisini, birikimini ortaya koyarak Türkiye'nin gelecek vizyonuna, geleceğine yönelik katkısını ortaya koyması gereken bir konu. Ama bunların konuşulmaya başlanması, hep birlikte toplumun her kesimi tarafından da konuşulmaya başlanması geleceğe dair ümidimizi en üst seviyede tutmamıza vesile oluyor. İnşallah hep birlikte bunu başaracak güce, kuvvete sahibiz. Sizlere de bu fırsatı verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Ali Ercoşkun. Çok teşekkürler Kerem Hocam. Geldiğin için sağ olun.